Kerem Bursin'i son zamanlarda sürekli Can Yaman'la kıyaslar oldu magazin basını. Ve tabii ki bu Kerem Bursin'i biraz rahatsız etti. Bu kıyaslamaya ne cevap verdi bakalım.
Büyük polemik. İtalya'nın fatihi yakışıklı oyuncu Kerem Bursin, Can Yaman'ı hafife mi aldı?
Yani rekabet olarak görmüyorum. Rekabet olarak görmüyorum.
Can Yaman'la kıyaslanmak hoşuna gitmedi mi?
Görmek yanlış. Ee, anlatabiliyor muyum? Yani
Hande Erçel'le dolu dizgin bir aşk yaşayan Kerem Bursin evlilik düşünüyor mu?
yani herhalde bir, bir, bir ay sonra e,
Alkol kullandığı ile ilgili soruları duyunca ne yaptı?
beni hiç alkollü gördünüz mü bugüne kadar?
Görmedik işte.
Ha işte.
Geçtiğimiz günlerde yaşanan havalimanı gerginliği için ne dedi?
Yani ben yurt dışından yeni gelmişim.
Peki ünlü oyuncu yaptığı hangi paylaşımla dikkat çekti? Bir proje toplantısından çıkan Kerem Bursin herkese cool bir proje müjdesi veriyor.
Ama
Yani konuşuyoruz, bir, bir şeyler konuşuyoruz. Ee, bakalım. Yani bakalım, daha net bir şey olmadığı için bir şey söylemem doğru değil ama e, güzel, ilginç, cool, farklı şeyler konuşuyoruz.
Aksiyon filmi yapımcılarına göz kırptı.
yıllardır çalışıyorsunuz, böyle bir şey de görmüyorsunuz.
Yani inşallah, yani yani inşallah yani
Geliyoruz olay konuya. Can Yaman'ın taht kurduğu İtalya'da çığlık kıyamet ilgi gören Kerem Bursin bakın neler söylüyor.
yani çok güzel bir şey. Ee, güzel yani e, tabii şaşırdım ee, ama e, bence yani bu sırf benden de kaynaklı bir olay değil. Bence bir sürü e, oyuncumuz piyasamızda bir sürü değerli oyuncu var zaten. Ee, bence hepsi de aynı ilgiyi görürlerdi.
Can Yaman mı, Kerem Bursin mi?
İtalya olunca sizi direkt Can Yaman'la karşılaştırdılar.
Hmm.
Fizikler de biraz benziyor falan, böyle siz bu rekabet konusunda bir söyleyeceğiniz bir şey var.
Yani rekabet olarak görmüyorum, o yüzden yani diyeceğim o.
Bu yanlış anlaşılır, ben size söyleyeyim. <laughs>
Kerem Bursin'in olay sözleri.
Söyleyeceğiniz bir şey var.
Yani rekabet olarak görmüyorum, o yüzden yani diyeceğim o.
Kırık Türkçesiyle az kalsın bir polemiği alevlendiriyordu Bursin.
Söyleyeceğiniz bir şey var.
Yani rekabet olarak görmüyorum, o yüzden yani diyeceğim o.
Bu yanlış anlaşılır, ben size söyleyeyim. <laughs> Bu cümle.
Rekabet olarak görmediğim? Ha yok yani. <laughs> Yani
Ben direkt burada uyarayım, sonra başınıza iş açın. Ya bir tur atsanız.
rekabet olarak görmek yanlış. Ee, anlatabiliyor muyum? Yani çünkü burada e, herkesin yolu farklı, herkesin yaptığı durum e, değişik, yani şey değil yani. Yani ben öyle bakmıyorum.
Hepimizin başarısı diyorsunuz sanırım.
Yani hepimizin barış, başarısı.
Bu konuda mütevazılık yapıyor ünlü oyuncu. Kerem Bursin böyle konuşurken hatırlarsanız Can Yaman yakışıklı oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ için zamanında bakın nasıl konuşmuştu. Tatlıtuğ sorusu karşısında epey gerilmişti. Dönüyoruz Kerem Bürsin'e. Sevgilisi Hande Erçel'in en çekici kadınlar listesinde dünya ikincisi olması için neler söyleyecek?
I M D B'deki bu puan şeyleri falan filan elbette çok güzel bir şey ama um, yani Hande'nin de bence bakış açısı yani bu şey yani İşiyle çok alakalı bir şey olmadığı için ama mesela ödül alması, yani o da o da çok yani ilgilenmiyor.
Evet. O kısmı çok ilgilenmiyordur diyorsunuz.
O konularda aşırı mütevazi, inanılmaz bir insan.
Müthiş bir insan.
O olağanüstü bir şey ee, ve hak ediyor da, çok hak ediyor, çok çalışıyor, çok çalışkan. Müthiş bir insan yani.
Aşk böcekleri evde ne konuşuyor?
İş çok konuşmuyoruz yani, bir senaryo olur, bir fikir olur, bir şey olur falan filan, bunları konuşuruz ama yani yani gelip de aa bak ben ne başarı elde etmişim falan filan gibi şeyler konuşmuyoruz. Yani ikimiz de hiç öyle insanlar değiliz, o tarz şeylerden de beslenen insanlar değiliz.
Röportajın devamında biraz sıkıldı gibi ünlü oyuncu. Neden?
<laughs> Sıkıldınız, sıkıldınız galiba.
Ve sadece şeyi soracağım yani bunu yaptık ya, yani herhalde bir, bir, bir ay sonra, bir ay sonra, iki ay sonra konuşuruz.
Olur bro.
Yani bayağı her şeyi konuştuk çünkü.
Kerem Bursin geçtiğimiz günlerde Hande Erçel'i havalimanına karşılamaya gitmiş. Erçel muhabirleri görünce gereksiz bir tepki vermişti. Bu konuyla ilgili ilk defa konuşuyor.
Yani ben yurt dışından yeni gelmişim veya o yurt, yurt dışından yeni gelmiş. Yani ilk yapacağın şey e, sevdiğin insanı görünce bir sarılmak, bir şey yapmak ama şimdi yani e, hak verirsiniz yani kameralarda şey olunca yani o özlediğin kişiye sarılamamak ya da şey yapamak, yani bir şey oluyorsun. Yani bir bize bir, bir beş on dakika ya da tam bir cevaplayalım sonra çekmeyi kesin ki biz yani o anın tadını çıkaralım durumuydu. Bence o tepki ondan kaynaklıydı. Yok.
Müstakbel damadı evlilik soruları utandırıyor.
Kim? <laughs> Şey um, ama yok ya, yani biz biz yani şu an anın tadını çıkarıyoruz. Ee, yani önümüzde işler var.
Röportaj böyle sonlanırken Kerem Bürsin'in bir kampanya için yaptığı artık cinsiyetçi şakalara gülmüyorum ve tepki gösteriyorum paylaşımı dikkat çekti.
Vallahi onu bunu bilmem, şu an İtalyanlar bizi izliyor.
<laughs>
İtalya'dan e, geldi mesaj. Gerçeği biliyorsunuz.
Tabii yani izlemedi.
Gerçeği biliyorsunuz. Burada bir toplantı halindeler İtalyan iş adamları. Gördüğünüz gibi. Keremcim kendine gel. Cancım seninle hiç konuşmak istemiyorum zaten. Gördüğünüz gibi gerçekler sadece bizde.
Fakat sana bir şey söyleyeyim mi? Diyeceğim, ee, gittin mi, ee, kaldın mı, ee, yaptın mı, aa, ee, bunlar nasıl konuşulabilir?
<laughs> E'ler O'lar diye.
Yani ben böyle bir şey görmedim. Kerem, Kerem'i de çok seviyorum. Çok lokum ve çok tatlı ve çok iyi bir çocuk.
Evet. İyi bir çocuk.
Çok iyi bir çocuk. Bak Kerem bana göre şu piyasadaki erkeklerin başında gelir iyilik konusu.
Aa, bu nasıl bir laf canım piyasadaki erkeklerin?
Şey olarak bu oyuncuların.
Ha öyle söyle, tamam.
Yani o kız arkadaşına müthiş bir insan diyor, onu övüyor, onu yer e, göklere sığdıramıyor, onur ediyor falan.
Herkese cevap hakkı doğdu.
Kendisini de anlatıyor. E, B, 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 D, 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 A, O.
Ben bunu rekabet olarak görmüyorum. Ne demek Seren Hanım? Bize bunu söyleyin.
Yani e, şimdi bak.
Rakibim olamaz mı diyor Can Yaman.
Esas, esas genius öbürküsü.
Öbürü.
Öbürküsü neydi çocuğun adı?
Can.
Can. Can Kıvanç'la nasıl falan filan diyor. Bilmem diyor, onun diyor dizileri sattı mı diyor yani İsmail.
Hemen ama Kıvanç abiciğimin diyor.
Bu e, Can'ın sivri dilli biliyor musun? Can az değil. Can sivri dilli. Can, ama çok yakışıklı çocuk yani gerçekten.
Can Kerem'den yakışıklı.
Evet.
Ama Kerem bence daha yetenekli.
Yok yok, ikisi de yetenekli. Yani şimdi sen onları bu kadar hepsi ayrı.
Şimdi bir düşündüm de gerçekten Can'ın da oynadığı güzel.
Kerem de çok iyi, Kerem de çok iyi ama bu Can'ın e, yakışıklı ve fizyonomisi, e, fiziği şey e, dünya standartında.
Kerem kısacık biliyorsun.
Ya kısa da Banderas da çok kısaydı. Aslında kısaylıkla alakası yok ama şimdiki trende daha uygun öbürküsü.
Hangisi?
Can.
Can uygun.
Anladın mı?
Hmm.
Ama Kerem de çok iyi. Yani Kerem de Kerem de çok başarılı. Bir kere Kerem çok iyi bir çocuk. Allah onun yolunu açık etsin. Çok düzgün bir çocuk o çocuk.
Amin. Ama şöyle bir soru oldu. Biliyorsun Hande de e, dünyanın en iyi, en çekici ikinci kadını seçildi.
O nasıl olduğunu bilemedik onu hala.
Kim seçiyor bilmiyorum. Allah e, biliyor onu.
Hayır, bunu seçenleri, bu mercileri de anlamıyorum çocuklar. Bu yıllarca anketler yapılıyor ya, yok en güvenilir, yok en en, en iyi anne. Yalandan şeyler, anketler bunlar. Öyle anketlerin önceden bunlar şey yapıyorlar, para Indira Gandhi, ondan sonra bunlara inanmayın yani bu tip şeylere.
Küründen.
O yüzden ben ona da inanmadım açıkçası.
E, ben de çok inanmadım ama işte o tepkilerden bakıyorum. Magazin çekmeye çalıştım. Şey dedi, e, düğün ne zaman sorusuna bir, bir beş saniye durdu sonra böyle yaptı. E, yok ya, bir düşündü.
Ee, biz böyle iyiyiz, ee, her şey böyle güzel, ee, anı yaşamalıyız, ee.
<laughs> Evli e, yok ya dedi.
<laughs> Ay, e, e diye. Hayır, bunu ikisi akşamleyin konuşsalar düşününüz. Sevgilim ee, seni çok özledim, ee, ne yapıyorsun, ee, falan.
E, e, diye diye.
Yani Kerem'cim vallahi senin bu ee var ya, bunu yani yok etmen lazım gerçekten.
Ve ve bir şey söyleyeyim mi? Şaka değil. Birkaç zaman birlikte geçirince karşı tarafı da etkiliyor konuşma.
Karnım ağrıdı.
Nasıl sen diyorsun senin bazı şeylerinden etkileniyorum, e, aklımda kalıyor, evde söylüyorum. E,
Evet ama ben hep kötü şeylerden etkileniyorum. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
ama mesela Kerem'le düşünsene yani sürekli ilişkidesin, e, e, bütün, bütün artikülasyon bozulur.
Şimdi Kerem yıllardır Amerika'da yaşamış.
Kaldı ki Serenay öyle olmuştu.
Kerem'in böyle konuşması çok normal. Ama Şeyma Subaşı'nın değil. Çünkü Şeyma Subaşı düne kadar kutu açıyordu. Kutu açmaya gelen, o yarışmadan para kazanıp evine götürmeye çalışan bir kızken sevgilileri nedeniyle yurt dışına gidip de orada iki, e, iki yıldır dolaştığı e, Amerika'da Türkçeyi unutması ve e diye konuşması mümkün değil.
Ay nasıl Şeyma'ya geldi konu? Bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Bu Şeyma Subaşı ile ilgili.
Yani, yani bu o yüzden bu sonradan görme ve bu özenti şeylerine çok gülüyorum gerçekten.
Dün senin Şeyma ile ilgili yaptığın bir yorum vardı. Kızını değil de imkanlarını istiyor. Kızını eğer istese birazcık daha özel hayatına dikkat ederdi onun gözü önündeyken diye yorumlar yapmıştın.
E kaç ay gitti çünkü çocuğu aramadı.
Birkaç birkaç sosyal medyada bu haber oldu ve e, altındaki yorumlar hepsi sana hak veriyordu biliyor musun?
Ama yani çünkü doğru birdir. Yani düşünsene, ben gezeceğim sevgililerimle, kaç ay gezdi. Oradan oraya gitti, oradan oraya gitti. Kızını hiç aramadı, sormadı. Şimdi Miami'de yaşamak istiyor.
Ee, şimdi zengin koca lazım Miami'ye veyahut da zengin baba lazım.
Hmm.
Hani bunu orada yaşatacak birisi lazım. O çocuk, o broker bence o çocuk, o çocuğun öyle çok zengin olduğunu Acun'un verdiği bir hayatı biniyordu buradan özel uçaklar zırt oraya zırt, onun parasıyla, onun imkanlarıyla gezmek dolaşmak güzeldi.
Düşünmüyorsun.
Ama şimdi o imkanlar yok. E çocuk olmazsa e, nafaka da alamayacak. Çünkü çocuğun velayeti Acun'da olduğu için nafaka da alamıyor.
Evet.
E, dolayısıyla ben buna kusura bakma hiç inanmıyorum.
Yani Şeyma'nın artikülasyonundan geldi konu. Şu anda Kerem'le Hande'yi konuşuyoruz ama onu da bir e, söylemek istedim. Hayatın içinden bir program.
Bunlar birbirlerine çok iyi geldiler.
Bunlar evlenecek gibi.
Ya evlenmeseler de illa her şey evlilik değil. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? E, hayatta zaten en çok evlenmek isteyen insanların başında geliyorum. Zaten yapmış olduğum evliliklerden normal şartlarda hiç yapılmayacak evliliklerde. Ben onu onlara bile oldurdum yani düşün. Ama bugün düşünüyorum. E, çok anlaştığım birisine, çok mutlu ve çok huzurlu olduğum bir insanla. Yemin ediyorum şu anda evlilik söz konusu bile değil gibi geliyor bana.
Zaten ben söylüyorum o, o imzada bir şey var.
Yani ben istemiyorum ya, ben böyle iyiyim, böyle anı yaşamak, hayatı yaşamak, beraber o evliliğe girdiğin anda yani bir, bir şeyler oluyor, ben anlamıyorum.
Üç harfli var.
O yüzden ben çok mutluyum ve şu an çok rahatım yani. Onlar da böyle hissediyor olabilir biliyor musun? Onlar da böyle derin ilişkilerden çıktılar. E, oyuncular kariyerlerini yapacaklar daha falan filan. Sevgili olmak bazen daha heyecanlı getiriyor her şeyi. Ben öyle düşünüyorum şu an için. Onlar da öyle düşünüyor olabilir. Sen orada kitabını bitirdiysen devam edebilirsin.
Kitabımı bitireyim.
<laughs>
Yok, bir paylaşım var da onu bulmaya çalışıyorum. Kerem'in üç dilde paylaştığı bir e, şey var. Bir paylaşım var.
Hmm.
Bunu tabii telaffuz ederken e, dikkat etmem gerekiyor. Seksist. E, yani e, bu içerikte olan, cinsel ayrım e, kokan, içeren e, tarzda paylaşımlara gülmüyorum diyor.
Hmm. İçeren. Hmm.
Kadına şiddete e, parmak basıyor, altını çiziyor. Güzel oluyor böyle paylaşımların tanıdığımız yüzler tarafından yapılması. Evet Seren, geçtiğimiz hafta da konuştuk seninle.
Hmm.
Küfre gülen, bu cinsel çağrışımların olduğu şeylere gülen, ötekileştiren, kadını bir obje gibi gösteren bu paylaşımlara gülen insanların beyniyle alakalı bence zaten sorun olur. Ya sorun vardır yani.
Gelişmekte olan ülkelerin esprileridir onlar.
Evet.
Yani onlar böyle ayıplanan, her şeyi ayıplarlar. Öğretilenler vardır ya. O yüzden o ayıplanan her şeyi de mizaha döktüğün zaman da gülerler. Mesela küfür ediyor adam, bir komedyen. Küfür ediyor, herkes ona gülüyor.
Ve komik diyor.
Ve ona komik diyor.
Evet.
Aslında o komik değil. O işte hep e, Yani toplumun kendini yetiştirememesiyle ilgili bir şey yani, anlatabiliyor muyum?
Fakat biz biliyorsun Kemal Sunal'la büyümüş bir nesiliz yani. Ve Kemal Sunal'ın çok, şu anda tabii deklar edemeyeceğim, çok da sinkaflı olmayan, çocuklarımıza bile severken söylediğimiz bir küfrü vardı. Yıllarca dedelerimiz, babalarımız ona güldüler.
Evet.
Biz burada Kemal Sunal'ı mı e, kredisine güldük, yoksa gerçekten küfür duymak mı kulaklarımıza hoş geldi?
Yani bence Kemal Sunal çok iyi bir oyuncuydu.
Evet.
Ama komedyenlik başka bir şey tabii ki.
Değil.
Yani Kemal Sunal normal hayatında son derece ciddi, asla espri yapmayan e, ve e, hani yani falan bir adam.
Hmm. Mesela hiç gülmezmiş. Bir de yapsan da gülmüyormuş.
Şimdi komedyenlik de bir bütündür. Bu insanın dokusunun alakasıdır. Bütününe yansır, vücut diline yansır, her şeyine yansır.
Baban küfür eder miydi?
Babam da küfür ederdi ama e, benim babamın projeleri küfür üstüne, senaryo üstüne değildi.
Değildi. Hmm.
E, zaten komedyenlik de spontan espriler yapabilenler komedyendir. Yani o zaman senaryoya bağlı kalırsan senaryonun ne söylediğini tekrar edersin. Senaryo. Ama normal hayatta da komik olmak, atıyorum Ata Demirer gibi, e, rahmetli Nejat Uygur gibi, yani değil mi?
Ay çok evet.
E, Levent Kırca gibi.
Yüzde yüz.
E, şimdi şey yapmayayım yani, bunlar komedyendiler yani. O yüzden de şimdi e, normal hayatında ciddi olup hiçbir espri yapmayıp da ama yine de insanları güldürebiliyorsan o da çok önemli bir meziyettir. Çok iyi oyuncusundur sen ama komedyenlik çok başka bir şey tabii.
Başka bir şey. Kerem'in bu paylaşımından dolayı biz kadınlar olarak da çok teşekkür ediyoruz.